Merhabalar. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Hoş geldiniz Orhan Bey, buyurun.
Ee, Meryem Hanım nasılsınız? Afiyettesiniz inşallah.
Çok şükür bugünümüze. Siz de iyisiniz değil mi?
Hacer abla bıktım ben bu adamdan ya. Gerçekten bıktım, bulmaca gibi adam bu. Aa. Ha bir de kitap vermiş, okudum anlamadım da. Ha bir Filiz mi varmış neymiş bilmem neymiş. Ben anlamadım yani. Bir daha gelsin buraya. Ha diyeceğim ki ha Orhan Bey siz neyin peşindesiniz ya? Hani Orhan Bey hoş geldiniz. N- nasılsınız?
Oturmaz mısınız Orhan? Bey, açsınızdır. Size bir şeyler ikram edelim.
Yok sağ olun. Benim iştahım... Benim iştahım kaçtı birden.
Aa.
Allah benim cezamı versin. Ya, ya öleyim ben ya, öleyim ben ya. <laughs>
Tövbe de.
Filiz Hanım! Ee, eğer bu akşam bir maniniz yoksa, yani müsaitseniz ve aile büyüklerinizin de bir itirazı olmazsa bu akşam siz ve ben yemeğe çıkabilir miyiz?
Çıkabiliriz tabii ya. Hemen çıkalım evet.
Tamam. Peki nasıl bir restoran tercih edersiniz? Et ürünleri, balık ürünleri, Çin restoranı, İtalyan, Yunan, Adana, Trabzon.
Balık, balık olsun bizim olsun.
Balık olsun bizim olsun, güzel. İyi tercih. Peki o zaman ben gün içinde sizi arar, yeri ve zamanı söylerim. İyi günler, iyi günler.
İyi günler.
Abla, şimdi beni yemeğe davet etti değil mi?
Ay adam açık açık sordu ya.
Peki ben evet dedim mi?
Öf Filiz, evet.
Adli tahkikat, dış muayene ve otopsi bulgularına göre Zeynep Emiroğlu isimli şahsın intihar girişimi sonucu öldü. Ölümün muayene ve otopsi saati. Nergis,
Bil bakalım ne oldu?
ne oldu?
Cüneyt geldi. Dün aldığı her şeyi bıraktı. Dosyalar, bilgisayarlar.
Hadi gözün aydın.
Sana da selam söyledi.
Şaşırmam.
Durduk yere adamın öfkesini üstüne çektin ya. Kötü oldu bu.
Biz yapmamız gerekeni yaptık, sen merak etme.
Sağ ol Fatih.
Stüdyoda mısın?
Evet, stüdyodayım ama çıkacağım birazdan. Annemi ziyarete gideceğim. Çoktandır uğramamıştım. Arada gidip bir yoklamak iyi geliyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Gelebilir miyim seninle?
Ee, gel, tabii gel. Gel.
Şahıslar iki ay önce Hatay Reyhan'dan giriş yapmışlar. Yaralı tespit edilen Hatem Marifi, örgütün sözde Türkiye sorumlularındanmış.
Hastane. Hastaneden haber var mı?
Var müdürüm. Ameliyattan çıkmış, bir iki gün içinde ifade verebilir diyorlar.
Tamam Güneş. Aferin sana. Gözün kulağın hastanede olsun.
Emredersiniz müdürüm.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.